Herkese merhaba arkadaşlar. One on the Chamber'ın 4. bölümünde tekrar birlikteyiz. Evet. Oyun başlamış bulunuyor. Nasıl? Öf, bir dakika. Tamam. Daha iyi. Hula! Hop. Olmadı. Hula! <laughs> Evet. Of, ölmedi. Evet evet evet, öl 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 öl. Ölmedi. Tamam, biraz kötü gittim. Bam! Oha, nasıl? <laughs> Al işte. Ne prolog, ne prolog. Oha be. Çok pro değilsin. Çünkü ben seni öldürdüm. Tamam. Az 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 az. Asi. Ah, oh, oh. Oha. Sen bana yayla vurdu, sonra eliyle tek attı. Headshot. Of. Hadi be, olmadı. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Nasıl vuramadım ya? Oha, tek atıyor biri arkadan. Arkadan tek atıyor. Adam tek atıyor. Adam atamadı. İşte, oha. Proloğa bak. Pusu kurmuşum. <laughs> Al işte. Çok fena. Birinci sıradayım. Oha, ben vuramamış mıydım onu? Ah! Hadi be, arkadan çaktılar bir tane. Bir tane de ben çaktım. Nasıl? Nasıl? Sen niye ölmüyorsun? Niye? Sen niye ölmüyorsun? Niye? Uf, ikinci sıra ve birinci sıra. Hadi be, vuramadım. Öldürdüm. O havalı. Volo. Hulo. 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 Hulo.
Oha! Arkacı pislikler. Nasıl ben öldürüyordum onu? Sana ne oluyor? Sen artist mi? Artistleştin mi? Artistleştin mi? Vay pislik var. Artistleştin mi? Ha. Çok prolar. <laughs> Oha, birinci sıradayım. Bam. Evet, birinci sırada ilerliyorum. Ve 4 hakkım var. Aradaki farkı kapayamaz diğer adam bana. Ama ölmemek. Vuramamışım. Evet, bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Tamam. Evet, oyunu ben kazanacağım gibi gözüküyor. Evet, 16 kill yaptım. Son 30 saniye kalmış. Zaten. Evet, hadi kaç, 20 saniye. Ve birinci sırada ilerliyorum. Ah! Evet. Son kaç, bir hak. Ölürsem elenirim. Ölmem lazım. Bir saniye. Evet arkadaşlar, kazanmış bulunuyorum. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kafasına. Oha! Oha oha oha. Oha! <laughs> Çok kötü. Bam. Lag. Lag oldu biraz. Adam yerin içine girmişti. Of! Bu hack. Yemin ederim ki, yemin billah bu hack. Tek saniyede yayı çıktı ya. Al işte bu. Hack. Oha. Hua. Vuramadı. Gel, gelsene la. Gel, gel. Seni çok fena gebertirim. <laughs> Herkes hack. Aha bu hack. Bu hack. Oh, hack'i öldürdüm. Hack. Ah işte az hack. Ah! Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Bye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Three in the Chamber map'i. Bunu kim vurdu? Bunu kim yaptı? Burada bir yerde oldu o olay.
Arkacı pislik. Arkacı pislik. Ben aslında fazla büyük maplerde biraz kötüyüm. Aynı bu map gibi. Ama bazen adam öldürebilirim. Videoyu başlatmayacaktım ama. Ölmedi mi? Öldü mü? Ha, çok havalı. As. Aha. <laughs> As dedim. As. Hadi, arkacı pislik sen arkacı. Bam. Nasıl vuramadım? How are you? How are you? <laughs> Biraz kötü gitti bu. Hem de çok. Yeah. Aha vurdum. İlk defa. Büyük maplerde vurmak çok zor beni. Bana göre. Ha, belki size göre kolay. Aa, lag oldu. Lag oldu, öldürebilir miyim? Öldüremem. Tam adam dalarken mi olursun? Lag. Lag. Evet, çok fena bir lag geçiriyorum şu an. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Devam edeceğiz ve bay bay.